Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün 5000 TL'lik tertemiz bir yatırımımız var abi. Aviator oyununa geldik. Bugün Aviator'da kasamızı katlamaya çalışacağız abi. Yorumlar kısmında sabitlediğim sitelerden üye olup şansınızı deneyebilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Haydi bakalım şöyle kasamızı katlayalım, cebimizi dolduralım, gidelim dostlarım. Bakalım sonuç ne olacak hep beraber görelim abi. Umarım çok güzel kazançlar elde ederiz dostlarım. Oyunumuz biraz kastı ama problem yok. Şöyle ilkini bir bozalım. İkincisini biraz bekleyelim. İkincisini biraz bekleyelim. 1000 lira olsun aşağı bozalım. 1000 lira olsun aşağı. Ah bastım yetişemedim ya. Ay nasıl kaçtı. Ay 1000 lira olsun çekecektim. Tam 4'te patladı. 4'te de bastım olmadı. Neyse neyse neyse, moral bozmak yok. Devam ediyoruz haydi. Moral bozmak yok. Devam ediyoruz. 2.5'ta patlatır. 2.5'ta alırım burayı. Çok güzel. Haydi bakalım. Bu sefer olsun. Bu sefer 1000 lira olsun. Olsun, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. 1007 TL aldık. Mükemmel oldu bu. Güzel abi güzel. Tablomuza bakıyoruz. Güzel güzel güzel. Haydi bakalım. Şöyle yüksek kazançlar elde edelim buradan. Kasamızı katlayalım gidelim abi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer de güzel giderse çok iyi olur. Donma bir oyunumuz çıkarken dondu şu an oyun. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Dondu, dondu. Yani böyle olmaz abi. Patlayacağı zaman donuyor. Kaptanımız bayılıyor abi hemen. Birini çekeyim diyecektim, çekemedim. Çünkü patlatacağını biliyordum, mavi atacağını biliyordum. Birini çekeyim dedim, olmadı, yetişemedik. Tekrardan girdik abi, haydi bakalım. Şu tablomuza bir tane daha göz geçirdik. Şu an 1562 kişi oynuyor dostlarım oyunu. 1562 kişinin hayalleriyle oynayacak mı yoksa kazandıracak mı göreceğiz abi hep beraber. Hep beraber göreceğiz. Şöyle 1000 lira olmadan çekelim, ne olur ne olmaz. Biraz önce beklemiştik. Biraz önce beklemiştik. Yetişememiştik. Bu sefer de aynısı olmasın dedik. Olsun, güzel oldu bu. 2000 kişinin hayalleriyle oynayacak mı acaba oyun? Bakalım ne olacak? Şu an 600-700 kişi birden girdi oyuna. Bir el sonra. 2266 kişi var dostlarım şu an oyunda. 5000 TL'de kasamız var bizim. Evet, şu an 700-800 kişi gene çıktı dostlarım mavi attı diye. Maviye düştük abi gene. Maviye düştük. Maviye düştük.
Sürekli mavi atacak gibi hissediyorum şu an. Sürekli mavi atacak gibi hissediyorum cidden, nedense bilmiyorum. Yüksek bir şey yakalamaya çalışacağız abi buradan artık. Dönerse bizimdir. Buradan yüksek bir şeylerden dönerse bizimdir. Haydi bakalım. Haydi bakalım ne olacak göreceğiz hep beraber buradan dostlarım. Ya döner ya batarız ya çıkarız. Oyunumuz donuyor ya. Oyunumuz donuyor abi. Oyunumuz donuyor. Şu ikincisini 10x olursa patlatsın kendi. Ben şuna bakacağım. Oyunumuz aşırı donuyor dostlarım. Nedense bilmiyorum. Şu an çok kötü gidiyor oyun. Mavi serisine yine yakalandık. Yine mavi serisine yakalandık abi. Bakalım ne olacak sonuç. Evet. Sürekli mavi atmaya devam ediyor şu an. Sürekli mavi atmaya devam ediyor. Ha, bunun arkası güzel bir şey yapar diye bunu 10x aldım. Bakalım olacak mı? Arkası böyle güzel uçacak mı? Gene dondu, patlayacak gibi. Patlamadı bu sefer. Bekliyoruz abi. Yüksek uçmalısın ama. Buraya 10 tane mavi atmışsın. Bir tane atıyorsun. Olmuyor böyle. Yüksek gitmelisin. Moru görmeliyiz. Pembeyi görmeliyiz. Haydi. Yok ya yok. Vallahi bu sefer bizi sömürecek abi oyun. Böyle olmuyor. Cidden sıkıntı biraz. Cidden çok sıkıntı şu an oyun. Yüksek uçması lazım çünkü tablo bomboş. Şu an tablo bomboş. 10x'in aşağısı hep. Hep 10x'in aşağısı abi. Allah belasını versin ya. Şuna bak ya. Tabloda Allah'ın 1, 2, 3 tane var. 10x'in yukarısı, başka hiçbir şey yok. Yani bu son 2 el atması lazım ya. Son 2 paramız kaldı. 1000 liramız kaldı. Son atması lazım. Bir şey demiyorum. Atması lazım ya artık. Yani genel güçlük giderse de ben ne diyeyim, bir şey diyemem yani burada. Yani ben ne diyebilirim şuna, görüyorsunuz. Çok kötü gidiyor abi. Çok kötü gidiyor. Berbat gidiyor.
Harbiden aşırı berbat şu an. Bak Allah'ını sev attığına bak ya. Attığına bak abi ya. Attığına bak ya. 165'ten bir girelim. Attığına bak ya. Şaka gibi dostlar. Bilmediğimize ne atacak acaba? Bunda gidersen var ya harbiden küfür ederim ya. Burada 10x geçip harbiden gidersen küfür ederim ama. İyi ki gitmedin abi. İyi ki gitmedin yani. Çok güzel küfür edecektim yoksa böyle olmazdı. Yani çünkü 6300 TL'den geldik. Sürekli mavi attın. 165 TL'miz kaldı. Yüksek gitmeni bekliyorum yani. Bu son paramız. Niye yüksek gitmesini bekliyorum dostlarım? Hiçbir şey atmadı şu an. Bomboş yaptı. Bomboş yaptı. Yok abi. Bomboş bir oyun oldu. Dostlarım beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı kesinlikle unutmayalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.